Körpe Yanaklım, Nevin Aktekin Gülfırat. Gözleri bela yar, fena yakarsın. İşvenle, nazınla iyi ki varsın. Kaderime yazılmış kara belasın. Kelimeler yetmez, bu aşk tam yangın. Körpe yanaklım, ben sana mecburum. Anneni bu gece uyut be yavrum. Bohçanı toplayıp gel, bekliyorum. Kelimeler yetmez, bu aşk tam yangın. Sesinde aşk kokar, aldım belayı. Kaçmazsan düğün de ocak ayı. Ardından yaparız bir güzel balayı. Kelimeler yetmez, bu aşk tam yangın. Çalıntı öpücük artık istemem. Mutlu bitsin, sensin benim ailem. Evet de, yetti bak, daha beklemem. Kelimeler yetmez, bu aşk tam yangın.